Filistin demeden nasıl Filistin diyeceğiz? İşte yenilikçi aktivizm tam da burada devreye giriyor. A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın konuşması sırasında bir protestocunun elini kırmızıya boyayıp işaret diliyle katil demesi belki de onlarca kelimeye bedeldi. Bu sanat ve protestonun kesiştiği anlardan yalnızca biri. Bazen Google binası önünde kefenleriyle eylem yapıyorlar, bazense kırmızı halıyla buluşunca Filistin renklerine bürünen kostümlerle dünyaya mesaj veriyorlar. Yenilikçi aktivizm sanatı estetik deneyimin ötesine taşıyarak toplumsal değişim için kullanan bir hareket. Celebrity Block Party'de yenilikçi aktivizmin bir başka örneği oldu. Met Gala sonrası Filistin'e sessiz kalan ünlüler sosyal medya kullanıcıları tarafından bloklandı. Peki yenilikçi aktivizm algoritmaları nasıl atlatıyor? Biliyorsunuz Filistin, Gazze ve soykırım dediğimizde içeriklerimiz sansürleniyor. Bu aktivistler gelenekselin dışına çıkarak farklı malzemeler, mekanlar, hiciv ve provoke edici performanslarla bu engelleri aşıyor. İsrail'in sansürlemeye çalıştığı bu mesajlar sanat aracılığıyla daha güçlü bir şekilde yankılanıyor.